Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum geçtiğimiz Ocak ayında meydana gelen 6.8 şiddetindeki depremin ardından Pütürge ilçesinde yapımına başlanılan deprem konutlarını incelemek üzere ilçeye geldi. Kurum'a çok sayıda siyasi de eşlik etti.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Doğanyol ve Pütürge'de depremzedeler için yapımı devam eden konutlarda inceleme yaptı. Şantiye sahasındaki incelemenin ardından açıklamalarda bulunan Kurum, 8 Eylül'de Pütürge'de yaşanan 4.6 büyüklüğündeki depremden dolayı geçmiş olsun dileklerini iletti.
Merkezli bir deprem meydana geldi. 4.6 şiddetinde depremde tüm Pütürgeli vatandaşlarımıza, Malatyalı kardeşlerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
24 Ocak'ta Sivrice depreminden etkilenen illerin başında Elazığ ve Malatya'nın geldiğini kaydeden Kurum, Malatya'nın Türkiye için önemli olduğunu belirtti ve kente vefa borçlarını ödemek zorunda olduklarını söyledi.
Merkez, Doğanyol, Kale ve Battalgazi ilçelerimizin köylerinde, yine Malatya merkezde kısmi olarak Sivrice merkezli depremden etkilenen alanlardı. Hemen Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla bütün bakanlıklarımız, milletvekillerimiz, valilerimiz, belediye başkanlarımız harekete geçtik. Ve Battal Gazi'mizin torunlarına, yine merhum Turgut Özal'ın memleketi Malatya'mıza, ki Malatya'mız sadece kendinden ibaret değil, hem bölgesi için hem ülkemiz için, Türkiye'miz için çok kıymetli bir il olmuştur. Her zaman buradan yetişen devlet adamları ülkemize çok ciddi katkılar sağlamıştır, hizmetler etmiştir. Bizim de Malatya'mıza bir vefa borcumuz var. Bu vefa borcumuzu ödemek adına işte Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla hemen depremden sonra bir taraftan hasar tespitlerini yaptık biliyorsunuz. Bir taraftan da kalıcı konutlarla ilgili çalışmalarımızı başlatmış olduk.
Bakan Kurum 322 binanın yıkımının gerçekleştirildiğini belirterek 6.000 Malatya'da, 18.500 Elazığ'da 25.000 konutluk deprem dönüşümü projesi başlattık dedi.
2 adet binanın yıkımını gerçekleştirdik ve toplamda yaklaşık 6.000 bağımsız bölümü Malatya'da, 18.500'ü de Elazığ'da olmak üzere 25.000 konutluk bir kentsel dönüşüm, deprem dönüşümü projesi başlattık. Yine bu çerçevede konutlarımız kısmi olarak inşallah yıl sonuna kadar tamamlanmaya başlayacak. Vatandaşlarımıza söz verdiğimiz şekliyle bir yıl içerisinde hızlı bir şekilde konutlarımızın inşasını gerçekleştiriyoruz. Ve konutlarımızın tamamı, bir kısmı bu yıl sonuna kadar tamamlanacak. Kalan kısmı da önümüzdeki yılın Mayıs-Haziran aylarına kadar tamamlanmak suretiyle 6.000 konutumuzu vatandaşlarımıza teslim etmiş olacağız.
Pütürge'de yerel mimariye uygun şekilde yapılan konutların %70 aşamasına geldiğini kaydeden Kurum, Ekim ayı içerisinde teslimini yapacaklarını açıkladı.
Şu an Pütürge'deyiz.
İşte yerel mimariye uygun bir şekilde konutlarımız %70 aşamasına geldi. İnşallah Ekim ayı içerisinde Pütürge merkezdeki konutlarımızın teslimlerini yapıyor olacağız. Bunun dışında köylerimizde hem kırsal kalkınma kapsamında hem de afattan zarar gören vatandaşlarımıza ev yapımı çerçevesinde tek katlı evlerimizin yapımı devam ediyor. Bu çerçevede yaklaşık 1400 bağımsız bölümden oluşan Malatya merkezde ve köylerinde projelerimiz var. Yine 687 tane de ahırımız var. Vatandaşlarımızın talepleri halinde yine projelerimizi, ahırlarımızı ister altında ister yanında projelendirmek suretiyle köy konutlarımızın da yapım sürecini başlatmış bulunuyoruz. Malatya'da yapmış olduğumuz yatırımların toplam tutarı yaklaşık 3 milyar Türk lirasına ulaşmış durumdadır.
Deprem bölgesinde depremle birlikte yaşamayı öğrenmek zorundayız diyen Kurum, daha iyi ve daha güvenli şartlarda şehirler inşa edeceklerini kaydetti.
Depremle beraber yaşamayı öğrenmek zorundayız. 1000 yıldır bu topraklarda deprem meydana geliyor ve biz de depremlere hazır hale getirecek çalışmaları kararlı bir şekilde atacağız ve vatandaşımızın yaralarını söz verdiğimiz şekilde hızlı bir şekilde yaralarını sarmak suretiyle inşallah daha iyi şartlarda, daha güvenli şartlarda şehirlerimizi inşa etmiş olacağız, ihya etmiş olacağız. Biz de vatandaşımıza olan görevlerimizi getirmenin, görevini yerine getirmenin mutluluğunu yaşamış olacağız.
Bakan Kurum, Elazığ ve Malatya'daki 25 bin konut tam anlamıyla ne zaman teslim edilecek sorusuna 10 binli yıl sonuna, kalan kısmında etaplar halinde en geç önümüzdeki yıl Mayıs veya Haziran ayına kadar teslim edeceğiz yanıtını verdi.
8.000 konutu bu yıl sonuna kadar tamamlıyoruz. Yine Malatya'da da 2000'e yakın konut yıl sonuna itibariyle teslim edilmiş olacak. Kalan konutlarımızı 4000'i Malatya'da, 10.000'i de Elazığ'da önümüzdeki yılın 6. ayına kadar bitecek. Yani toplamda o 24.500 konutun 10.000'ini yıl sonuna kadar teslim ediyor olacağız. Etaplar halinde de en geç Mayıs-Haziran ayına kadar 24.500 konut Elazığ ve Malatya'da tamamlanıp vatandaşlarımıza teslim edilmiş olacak.
Bakan Kurum deprem konutlarının örnek dairelerini de inceleyerek bilgiler aldı.